Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Derin. Bugün sizlere şarjımızı nasıl %100 yapabiliriz onu göstereceğim. Ve bu şarjımız bitmiyor. %100'de kalıyor. Şimdi telefonumuzdan ayarlara giriyoruz. Buradan aşağı kaydırıyoruz ve telefon hakkında basıyoruz. Buradan yazılım bilgilerine basıyoruz. Ve yapım numarasını 7 kez tıklıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi geri çıkıyoruz ve geliştirici seçenekleri çıkıyor. Buna basıyoruz. Buradan aşağı indiriyoruz ve demo modu var. Bakın burada ona tıklıyoruz. Buradan demo modunu etkinleştir diyoruz. Bakın etkinleşti ama olmadı. Neden? Çünkü bunu da işaretlediğimizde bakın şarjımız %100 oldu. İnternette demo modda gözüküyor. Ama normal kullandığımız internet yani. Gördüğünüz gibi şarjımız %100 oldu. Yalnız bu özellik sadece Android'lerde oluyor. Android'lerde oluyor bu özellik sadece. Böyle. İnşallah sizin de işinize yaramıştır. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.